Sesin soluğun çıkmıyor ha?
Bir şeyler karalamaya çalışıyorum ama.
Bakayım. Bu fena değil. Bu idare eder. Ha, bak bu güzelmiş. Sence bunu niye beğendim ben?
Bilmem, belki rengi. Şu maviyle kırmızının geçişi.
Hayır efendim. Renk meselesi değil, ruh meselesi. Burada acının bir türlü işitilmeyen çığlığını görüyorum ben. Ortaya çıkmak, kendini duyurmak istiyor ama bir türlü olmuyor. Sonra o acının ağırlığı altında ezilip kayboluyor zavallı kırılgan çığlık. Oysa içinde ne kadar büyük bir cevher saklı. Bir bilsen. Acılar saf bir elmas gibi parlamaya başladığı zaman büyük bir sanatçı olacaksın kızım. Acıysa daima aşkın yanı başında olacak. Ama ne aşktan ne acıdan vazgeçebileceksin.
Belki zamanla unutmayı başarırım.
İlk aşklar unutulmaz. Kimse söylemedi mi sana? Herkes onu hatırlar. Ben bile. <laughs> Onunla konuştun mu?
Hayır. Dün eve geldi. Annemle konuşmak için. Bizim için yeniden savaşıyor ama çok geç artık. Geri dönüşü yok. Annemlere aynı şeyi bir daha yaşatamam.
Peki, dönme. Bu yolda devam et. Ama bu yolun sonunda ne bulacağını söyleyeyim mi sana? Senin gibi doğru düşündüğünü sanan insan bir sürü ortalıkta. Herkesin yalnızca tek bir hayatı vardır yavrum. Ona aşık olduğunda ablanın nişanlısı olduğunu bilmiyordun ki, bilmiyordun. Bak, seçimlerin senin kaderini belirledi. Anladın mı? Herkes kendi seçtiği hayatı yaşar. Mutlulukla mutsuzluk arasında incecik çizginin üzerindesin, bıçak sırtı. Bak, atacağın her adım senin kaderini belirleyecek. Seçim senin yavrum. Anladın? Senin.
Eda, bu sana gelmiş.
Unutma Yağmur'um. Yanında olmasam da her gece masallar anlatacağım sana. Baban.
Eda? Eda iyi misin canım? Eda? Eda, Eda dur. Eda dur. Dur, dur, dur.